Esselamu Aleyküm kıymetli kardeşlerim. Allah'ın rahmeti, mağfireti, bereketi hepimizin üzerine olsun inşallah. Rabbim hepimize hayırlı ömürler nasip eylesin. Değerli kardeşlerim, sohbetimizden kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü konumuz Rabbim izin verirse uyumlu olmak sohbetimizden devam ediyoruz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Resulillah. Bismihi subhanehu ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri ve hlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidni Rabbi zidni ilmen ve fehma. Bismillah ya Allah. Kıymetli müminler, yaratılış itibarıyla insanların mizacı, huyları çeşitlidir. Sevdiği şeylerin ve hoşuna gitmeyen şeylerin bazıları birbirinden farklıdır. Örneğin insanların bir kısmı tatlıyı sever, bir kısmı ekşiyi sever, bir kısmı sıcağı sever, bir kısmı soğuktan hoşlanır. İşte evlenen çiftlerin de birbirine muvafık olan şeyler olduğu gibi birbirine zıt olan şeyleri de vardır. Bu bakımdan oluruna gitmek, ortayı bulmak ve bazı şeyleri kendi haline bırakmak çok önemlidir. Bazı şeylerde ben anlamam, benim istediğim gibi olacak, mecbur alışacaksın gibi zorlamalara gerek yoktur. Özellikle de evliliğin başında dikkat etmek lazımdır. Taşlar zamanla yerine oturacak, sevilen ve sevilmeyen şeyler de orta yol bulunacaktır. Kıymetli kardeşlerim, bir erkeğin hanımına karşı görevlerinden olan İslamiyet'i yaşamasına müsaade etmek. İnsan dünyaya Allah'a kulluk etmek ve neticesinde ebedi kurtuluşu ve mutluluğu elde etmek için gelmiştir. Bu ise ancak İslamiyet'i yaşamak ile mümkündür. Bu erkek için de böyledir, kadın için de böyledir. Bu bakımdan insan eşinin İslamiyet'i yaşamasına müsaade etmeli ve teşvik etmelidir.
Ve hatta eşine değerli kardeşlerim destek olmalıdır. Özellikle de eşi İslami ilimleri okuyan, okutan ve sohbet etmek gibi vesileler ile İslam'ı yaymaya çalışan bir kimse ise böyle yaptığı takdirde eşinin aldığı sevabın aynısını alır. Bunun tersini de iyi düşünmek lazımdır. Allah'ın yapılmasını kesin emrettiği bir şeyin terk edilmesine uğraşmak veya Allah'ın yapılmamasını istediği bir şeyi yaptırmaya çalışmanın da o kadar vebal ve sorumluluğu vardır. Kıymetli kardeşler, şunu da hemen belirtmek lazım. Allah'ın Celle Celaluhu kesin emri olan bir şey hususunda hiç kimsenin söz söyleme ve hakkı ve yetkisi de yoktur. Örneğin örtünme Allah'ın emridir. Bu durumda kimsenin hanımına ben senin açık olmanı istiyorum, ben senin başını açmanı istiyorum deme hakkı kesinlikle yoktur değerli kardeşlerim. Yine aynı şekilde bir kadının kendisine namahrem olan bir erkekle görüşmesi, konuşması, aynı masada yemek yemesi caiz değildir. Örneğin bir kadının kayını yani kocasının erkek kardeşi namahremdir. Dolayısıyla hiçbir erkeğin hanımına bu benim erkek kardeşim, onun kalbi temiz, yemeği beraber yiyelim, ne olacak sanki deme hakkı kesinlikle yoktur. Çünkü Estaizu billah, Bismillahirrahmanirrahim. İnil hukmu illa lillah. Hüküm yalnızca Allah Celle Celaluhu'ya aittir. İnsanı yaratan, yaşatan ve rızıklandıran Allahü Teala'dır. Allahü Teala da böyle istemektedir. Değerli kardeşlerim, hayırlı, iyi bir eş olmak. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam Efendimiz şöyle buyurmuştur. Ekmelül müminine imanen ehsenuhum hulukan ve hayrukum hayrukum linasaihim linisaihim. Müminlerin iman bakımından en kamili, ahlakı en güzeli olanıdır. Sizin en hayırlınız hanımlarına en hayırlı olanıdır. Müminlerin iman bakımından en kamili, ahlakı en güzel olanıdır. Sizin en hayırlı olanınız, olanınız hanımlarına en hayırlı olanıdır. Yani hanımlarına en iyi davranandır. Buradaki açıklamasıyla Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bizlere buyuruyor. Yine bir hadisi şerifte Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizlere şöyle buyurmuştur.
Hayrukum hayrukum linisaihi ve ene hayrukum linisai. Sizin en hayırlınız hanımlarına en hayırlı olanınızdır. Ben de sizin ailenize karşı en hayırlı olanınızım. Öyleyse bu konuda Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi örnek almalıyız. Değerli kardeşlerim, şimdi de kadının kocasına karşı vazifelerinden devam ediyorum. Bir kısım erkeğin hanımına karşı görevleri, vazifeleri, sorumluluklarını sohbetim ederken bir kısımda kadının kocasına karşı vazifeleri, sorumlulukları, görevlerini anlatıyorum. Değerli kardeşlerim, kadının kocasına karşı vazifelerinden biri olan kocasını razı etmek. Kadın kocasını razı etmeye çalışmalıdır. Çünkü kocasının rızasında cennet vardır. Nitekim Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizlere şöyle buyurmaktadır. İzâ salletil mer'etu hamseha ve sâmet şehraha ve hafizat furuceha ve adâ'at zevceha dehalet cennete. Kadın beş vakit namazını kılar, Ramazan orucunu tutar, namusunu korur ve kocasına itaat ederse, kocasına itaat ederse Rabbinin cennetine girer. Yine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize şöyle buyurmaktadır. Eyyemem ra'etin matet ve zevcuha anha razin dehaletil cennete. Bir kadın kocası kendisinden razı olduğu halde ölürse cennete girer buyuruyor aleyhissalatu vesselam Efendimiz. Bu bakımdan kadın gönlünü hoş tutmak, kendisine karşı vazife ve sorumluluklarını yerine yerinde yapmak, iyi huylu ve güzel ahlaklı olmak, güler yüzlü olmak, tatlı dilli olmak, isteklerini yerine getirmek, anne babasına iyi davranmak, incitecek ve üzecek tavır ve davranışlardan kaçınmak suretiyle kocasını kendisinden razı etmeye çalışmalıdır. Değerli kardeşlerim, çocuklarını İslamiyet'e göre yetiştirmek. Çocuklarını İslamiyet'e göre yetiştirmek. Çocuklarına İslam'ı terbiyeyi vermeli. Çocuklarını İslamiyet'in istediği şekilde yetiştirmeli. Onlara dinini ve dininin emirlerini iyi öğretmeli. İslam ahlakını çocuklarına vermeli. İslamiyet'in nasıl bir insan istediğini çocuklarına iyi aşılamalı. Çocuklarına helali ve haramı öğretmeli. Kul hakkından sakınmaları gerektiğini öğretmeli. Kul hakkının vebalini ve ahirette insanın hangi sıkıntılarla karşı karşıya bırakacağını iyi anlatmalı.
Allah korkusunu kalplerine yerleştirmelidir. Çocuklarını İslamiyet'e göre yetiştirmek hem Allah'ın Celle Celaluhu'nun isteğidir. Hem çocukların üzerindeki haklarından bir tanesidir. Hem de kadının kocasına karşı vazifesidir. Nitekim Yüce Allah Celle Celaluhu bizlere şöyle buyurmuştur. Estaizu billah, Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu qu enfusekum ve ehlikum naran ve quduhan nasu vel hicarah vel hicaratu aleyha melâiketun gilâzun şidadun la ya'sunallah شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. Değerli kardeşlerim, Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de mealen şöyle buyuruyor. Ey iman edenler! Kendinizi ve ailenizi yakıtı insanlar ve taşlar olan ateşten koruyun. O ateşin başında gayet katı, çetin, Allah'ın kendilerine verdiği emirlere karşı gelmeyen ve kendilerine emredilen şeyi yapan melekler vardır. Cehennem ateşinden korumak, dinini öğretmek ve İslami terbiye vermek ile mümkündür. Yalnız burada dikkat edilmesi gereken bir mesele vardır. Çocuklarına bunları öğreten anne kendisi de İslamiyet'i yaşamalıdır ki sözü etki etsin. Görüldüğü gibi ayet-i kerimede ilk olarak kişinin kendisi zikredilmiştir. Burada babaya da elbette ki görev düşmektedir. Ancak en büyük sorumluluk ve pay annenin üzerindedir. Çünkü erkek işi gereği, yani evinin geçimini temin etmek zorunda olduğundan dolayı vaktinin büyük bir kısmını dışarıda geçirmektedir. Çocuklar hep annenin yanındadır. Rabbim inşallah bu okuduğumuz sohbet üzere amel etmeyi, edebilmeyi cümlemize nasip eylesin. Rabbim tesirini halk eylesin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatüh. Hepiniz Allah'a emanet edin. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla.